Arkadaşlar merhaba. Şimdi bir siparişimiz daha var. Aysun Hanım İzmir'e gidecek bu siparişimiz. Aysun'un bazı türleri varmış elinde. O türlerden istemedi. İşte e, şeyler, e, sedum türlerinden bazıları. Onlardan koymayacağım. E, bir de rica etti, büyük formlu koyan imkanınız olur mu diye. E, çünkü çok güneş alıyormuş balkonu. Yani elimden geldiğince herkesi e, mutlu, memnun etmeye çalışıyorum. Hani git, giden bitkilerde e, sıkıntı yaratmasın arkadaşlar. E, keyifle de büyütsün. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Görünüyor mu bilmiyorum. Evet, göründü. Tepsi engel oluyormuş. Meşhur beyaz tepsimiz büyük bir rozet arkadaşlar. Şöyle bu türden koyuyorum. Ondan sonra şu kızımdan koymak istiyorum bir tane. Şu kızımdan koymak istiyorum bir tane. Durun bakalım kızlar. Evet, şu kızımdan koyayım. Asente sana koymak istiyorum bir tane. Hmm, bir tane Colorata koydum arkadaşlar. Evet, şu, şu kızımızdan koyalım. Çilli bir kızımız var şurada. Ondan koyalım. Şundan koymak istiyorum. Aynı arkadaşlar. Sevda ağacı ismi. Bir tane Buda koymak istiyorum. Koydum. Ondan sonra evet, şurada bir tane büyük bir kristatım var. Onu da koyacağım. Koydum arkadaşlar. Evet. Şu kızımızdan koymak istiyorum bir tane. Melako ya da Kroma. Şöyle alalım şuraya. Şundan koymak istiyorum bir tane. P H mıydı? Unutuyorum da isimlerini bazılarının. Şu kızımızdan koymak istiyorum bir tane. Evet. Şundan koyalım bir tane. Düzgün de çeksin. Şu Hernandez'i. Bundan da koyalım bir tane. Şu pembe kızımızdan koyalım bir tane. Evet, evet. Minik istemediği için orada minik bir türüm var. Ondan koymayacağım. Evet, şöyle tepsimizi koyalım. Düşmesin. Evet. Geldik. Şundan koymamışım. Koydum arkadaşlar. Şu kızımızdan koyalım bir tane. Heh, büyük kalp yapraklım var. Bakın, büyük bir rozet. Onu da koyalım. Ay düştü.
Evet. Evet. Şu perleyi koyalım arkadaşlar bir tane. Hmm. <laughs> Şu köklenmedi. Köklü, köklü değil. Yanlış anlaşılmak da istemiyorum. Şunu koymak istiyorum. Evet. Bir tane profilika koyalım. <clears throat> Ne koyalım başka buradan? Köklü olsunlar. Bir tane Meksikana koyalım. Evet. Evet, başka şöyle alayım tepsime. Geldik buraya. Bir tane şurada marromum var. Onu koymak istiyorum. Hı, şurada bir tane bakın büyük bir rozet pembe grapto bu. Çiçeği de geliyor. Onu koyduk. Başka purpusorum koymadım. Purpusorum da koyalım, bulalım. Şu kızımızdan koyalım bir tane. Evet. Koyduk. Purpusorum arayayım. Nerede var? Bazen de gözümün önündekini de göremiyorum. Arıyorum ya. Neyse bakarız. Şöyle bir tane Ainuyum kivi koymak istiyorum. Bir tane Ainuyum Blushing Bordeaux Blush. Ondan koymak istiyorum. Ha, bir tane Green Rose koymak istiyorum. Koydum arkadaşlar. Minik tür koyamadığım için bunun sayısı biraz daha az olabilir. O yüzden hani çok miniklerden istemedi. Yapabilecek de bir şeyim yok. Elimdeki türlerden koyuyorum çünkü. Şöyle geldik. Şu kızımızı koyalım. Lezitia. Evet. Ee, Aqualis. Evet, bir tane şöyle Vera. Ee, bir tane de şu kızımızdan koyalım. Hmm, baldi koymadım. Baldi koymak istiyorum. Büyük bir baldi var mı? Başka yerde varsa şu kızımızdan koyalım bir tane. Aranjman şeklinde dikince çok güzel oluyor içinde. Heh, şundan bir tane koyalım.
Evet. Ha, şurada büyük bir baldi var. Nerede var, nerede var diyordum. Evet, koyduk. Nerede var, nerede var? Heh, şu aynıyumdan da koymak istiyorum bir tane. Şu türümüzden de bir tane koyalım. Evet. Başka koyabileceğimiz ne var? Ne var? Ha, şundan koyalım bir tane. Komşular bir yere gidiyorlar herhalde. Şu kırmızı kızımızdan da koyalım. Bir tane daha koyalım, ondan minik oldu. Heh. Ha, sorum arıyordum. Evet, şurada buldum. Koyduk arkadaşlar. Burada başka var mı koyabileceğim? Genelde her türden koymaya çalıştım çünkü. Şu şire kulağından da koyalım bir tane. Evet. Büyük isteyince şu türden koymuşum. Ee, evet. Şöyle alıyorum. Dediğim gibi sayımız diğer türlere göre az olabilir. Bilmiyorum. Ee, büyük rozet istediği için şöyle bir kızımızı da koydum. Evet arkadaşlar, sayalım bakalım. Şöyle bir aynıyumumuz vardı. Şöyle bir kızımız vardı. iki. Şunu bir tür sayalım. üç, dört, şöyle beş, şöyle altı, yedi, sekiz, dokuz, şöyle on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, şöyle on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, şöyle otuz, şöyle otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç. Bakayım başka biraz daha ekleme yapmak istiyorum. kırk üç, şöyle kırk dört olsun. Ha, şey koymadım. kırk dört.
Ay. Hava da gündüz çok güzel. Gece birden soğuyor. kırk dört demiştim. Şöyle kırk beş. Şöyle bir türüm var. kırk altı nereye gösteriyorum? <laughs> kırk altı dedik. Evet. Leş kaktüsü istemiyordu. Şu yok. Leş kaktüsü istemiyor muydu? Neyse bakarım gene yazdıklarına. kırk altı dedim. Şundan istemiyordu. Yakut kolyesi falan istemiyordu. Ondan sonra şöyle bir türüm var arkadaşlar. Netlemedi. Ondan koyalım. Şurada bir kısım var. Ondan koymak istiyorum. Kahverengi. Hmm, he, şeyden de istememişti. Okey. Tamam. Tamam. İsmini söylemişti bana. Evet. kırk altı, kırk yedi dedik. kırk yedi dedik. Şu kısımdan bir tane vermek istiyorum. Özel tür çünkü. kırk yedi. Heh, şurada bir kısım var. Bakın. Çok güzel bu da. Bu da özel tür. Pembe çiçekler açıyor. kırk sekiz. Şundan bir tane koyalım. kırk dokuz. En azından elli yapayım. Hani herkese çok çok gitti ama Aysun Hanım'ın kendi e, isteğiyle alakalı bir durumdu bu. Benden kaynaklı değildi. Minikler olsaydı onlardan da verecektim. Evet arkadaşlar, böyle bir tepsi hazırlıyorum ben. Minik türlerden de hani elimdeki bütün her türden minik de olsa koyuyorum. altmış yetmiş tane oluyor arkadaşlar. Ee, böyle bir tepsinin fiyatı yedi yüz elli T L arkadaşlar. Bir yandan da bakıyorum koyabileceğim bir şey var mı diye. Şunu da koymak istiyorum. Evet. Evet, aqualis koymuştum. Ee, heh, bir de şu kızımızı koyalım. Evet, elliye tamamladık. Ee, e, bazen yetmiş bile oluyor minik minik koyduğumda. yedi yüz elli T L arkadaşlar böyle bir tepsi. Elimde hangi türler varsa, e, şey yapıyorum.
Ee, seçiyorum, söküyorum, koyuyorum. Ee, almak isteyen arkadaşlar e, WhatsApp'tan bana ulaşabilirler. sıfır beş yüz otuz bir yedi yüz doksan yedi elli altı seksen altı. Instagram adresim Semiha Akbulut elli beş. Oradan da D M'den ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, sağlıkla büyüsün Aysun Hanımcığım. Gittiği yere de mutluluklar götürsün. İyi günler arkadaşlar. Şöyle tepsimi yere koyup kapatacağım.